İkna sanatı sadece sözlerden ibaret değildir. Bir sanat formudur. İnsanları anlamayı gerektirir. Onların arzularını, korkularını ve motivasyonlarını bilmeniz gerekir. Manipülasyonla ilgili değildir. Etkilemekle ilgilidir. Gerçek ikna, kazan kazan durumları yaratmakla ilgilidir. Başkalarının vizyonunuzu görmesine yardımcı olursunuz. Onlar kendi hedeflerine ulaşırlar, siz de kendinizinkilere ulaşırsınız. İkna etmeyi bir dans olarak düşünün. Siz yönlendirirsiniz ama aynı zamanda takip de edersiniz. Karşınızdaki kişinin ritmini dinlersiniz. Adımlarınızı buna göre ayarlarsınız. Önemli olan uyumlu bir bağ kurmaktır. İkna, herkesin öğrenebileceği bir beceridir. Pratik, sabır ve empati gerektirir. İnsan doğasını ne kadar çok anlarsanız o kadar ikna edici olursunuz. Unutmayın, herkes kendini dinlenmiş ve anlaşılmış hissetmek ister. Bu arzuya dokunun ve inanılmaz olasılıkların kilidini açın. Peki, ikna ustası olmaya hazır mısınız? Gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmaya ve çevrenizdeki dünyayı etkilemeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. İkna güçtür. Hayatta sayısız kapının kilidini açmanın anahtarıdır. O anlaşmayı kapatmak mı istiyorsunuz? İkna. Ekibinize ilham vermeniz mi gerekiyor? İkna. Topluluğunuzda olumlu bir değişim yaratmak mı istiyorsunuz? Doğru tahmin ettiniz, İkna. Bilgiyle dolu bir dünyada haklı olmak yeterli değildir. İkna edici olmanız gerekir. Fikirlerinizi başkalarının ilgisini çekecek şekilde aktarmanız gerekir. Bir düşünün, tarihteki en başarılı insanlar ikna ustalarıydı. Sözleriyle dağları yerinden oynatabilirlerdi. İkna, daha güçlü ilişkiler kurmanıza yardımcı olabilir. Hedeflerinize daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olabilir. Hatta dünyada gerçek bir fark yaratmanıza bile yardımcı olabilir. Meslekleri ve kültürleri aşan bir beceridir. Öyleyse iknanın gücünü benimseyin. Başkalarını manipüle etmekle ilgili değil, kendini güçlendirmekle ilgilidir. Tüm potansiyelinize adım atmak ve sesinizi duyurmakla ilgilidir. İkna, algıyı şekillendirmekle ilgilidir. Fikirlerinizi dinleyicilerinizin değerleri ve inançlarıyla örtüşecek şekilde sunmakla ilgilidir. Buna ulaşmak için kullanabileceğiniz birçok teknik vardır. Güçlü tekniklerden biri çerçevelemektir. Mesajınızı nasıl çerçevelediğiniz, nasıl algılandığı üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Örneğin, yeni bir girişimin maliyetine odaklanmak yerine uzun vadeli faydalarını vurgulayın. Bir diğer etkili teknik ise sosyal kanıttır. İnsanlar bir şeyi başkalarının yaptığını görürlerse ikna olma olasılıkları daha yüksektir. Görüşler, vaka çalışmaları ve istatistikler sosyal kanıt sağlayabilir ve güvenilirliğinizi artırabilir. Karşılıklılık da bir diğer güçlü araçtır. Birisi için iyi bir şey yaptığınızda karşılığında sizin için iyi bir şey yapmak isteme olasılıkları daha yüksektir.
Önden değer sunun ve insanların fikirlerinize ne kadar açık olduğunu görünce şaşıracaksınız. Unutmayın, ikna hile yapmakla ilgili değildir. İnsan psikolojisini anlamak ve daha etkili iletişim kurmak için bu bilgiyi kullanmakla ilgilidir. Dördüncü bölüm, İkna eylemi, gerçek dünya örnekleri. İknanın gerçek dünyadaki bazı örneklerine bakalım. Steve Jobs'u ve ilk iPhone'un lansmanını düşünün. Sadece bir telefon sunmadı, bir devrim sundu. Teknolojinin hayatımızla sorunsuz bir şekilde entegre olduğu bir geleceğin resmini çizdi ve insanlar onun vizyonuna inandı. Ya da Oprah Winfrey'i düşünün. Seyircisiyle duygusal düzeyde bağlantı kuruyor. Kendi zayıflıklarını ve zaferlerini paylaşıyor, bu da onu ilişkilendirilebilir ve güvenilir kılıyor. İşine olan gerçek tutkusu ortaya çıkıyor ve milyonlarca kişiye ilham veriyor. Bunlar, iknanın inanılmaz şeylere ulaşmak için nasıl kullanılabileceğinin sadece iki örneğidir. İster bir CEO, ister bir öğretmen, isterse bir ebeveyn olun, ikna ilkeleri başkalarıyla bağlantı kurmanıza ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. 5. bölüm, Kariyer avantajı, iknanın başarı üzerindeki etkisi. İkna, günümüz iş piyasasında oldukça aranan bir beceridir. İşverenler etkili bir şekilde iletişim kurabilen, ilişkiler kurabilen ve başkalarını etkileyebilen kişiler istiyor. İster satış, ister pazarlama, ister yönetim, isterse başka bir alanda olun, ikna edici olmak size önemli bir avantaj sağlayabilir. Daha fazla anlaşma kapatabilecek, ekibinize ilham verebilecek ve kurumsal basamakları daha hızlı tırmanabileceksiniz. Ancak iknanın faydaları sadece öne geçmenin ötesine geçiyor. Uzman bir ikna edici olduğunuzda daha iyi bir iletişimci, daha iyi bir müzakereci ve daha iyi bir problem çözücü olursunuz. Yeteneklerinize daha güvenirsiniz ve hayatınızın her alanında daha etkili olursunuz. Öyleyse kendinize yatırım yapın. İkna gücünüzü geliştirin. Yıllardır meyvesini verecek bir yatırımdır. 6. bölüm, İçinizdeki gücü kucaklayın, bir etki ustası olun. Bir ikna ustası olmak için güce sahipsiniz. Bu, başkalarını manipüle etmekle ilgili değil, onları anlamakla ilgilidir. Onların ihtiyaçlarıyla, arzularıyla ve özlemleriyle bağlantı kurmakla ilgilidir. İkna becerilerinizi her gün uygulayın. İletişiminize daha dikkat ederek başlayın. İnsanların sözlerine nasıl tepki verdiğine dikkat edin ve yaklaşımınızı buna göre ayarlayın. Unutmayın, en ikna edici insanlar söylediklerine gerçekten inanan insanlardır. Tutkunuzu bulun, amacınızı bulun. Ardından bunu dünyayla paylaşmak için iknanın gücünü kullanın. Dünya sizin sesinizi bekliyor. Duyurmaya hazır mısınız?